Edinilen bilgiye göre önceki gün öğle saatlerinde Eflani ilçesi Saraycık Köyü Bozarmut Mahallesi mevkinde ormanlık alanda çıkan yangını söndürme çalışmaları sürüyor. Yangının çıkış nedeniyle ilgili yapılan incelemelerde orman içerisinde bulunan kesim sahasında çalışan Afganistan uyruklu Nimetullah S, Asadullah S, Tac Muhammed M, İbadullah M ve Şir Muhammed A'nın barınma amaçlı kullandıkları çadıra öğle yemeği için geldikleri, ardından yeniden kesim sahasına gittikleri, bu sırada yemek yedikleri çadırın tutuşmasıyla yangının çıktığının değerlendirildiği öğrenildi.
Şuraya tutalım.
Abi şuraya tutalım.
Bak şuraya tutalım, bak gitmeyin bak.
Gitmez gitmez. Atmaz. Buraya atmaz, bu burada. Ya abi şuraya tutalım ya.
Jandarma ekiplerince gözaltına alınan beş şahıs işlemlerin ardından Safranbolu Adliyesi'ne sevk edildi. Zanlılar çıkarıldıkları mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.